Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Nerf tanıtım videosu yapıyorum.
Çantanın ağırlığını da benim yerime tekerlekler çeker.
Aynen öyle.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nerf tanıtım videosu yapıyorum.
Şimdi söyle bakalım, çantanı nereye yerleştirelim?
Bu da soru mu dede?
Arkadaşlar elimde Flap Fury Zombie
Bisikleti üzerine koyacağız demiştik.
<laughs> Onu demiyorum aslanım.
Strike Nerf var.
Nasıl yerleştirirsek bisikleti rahat sürersin onu soruyorum.
Tam 12 mermili. Şimdi her şeyi baştan anlatmasaydım keşke.
Burada ayaklarım duruyor.
Hemen şöyle
Ya ön tarafa ya da arka tarafa koymalıyız.
deneyeceğim. Babam getirdi bunu bana. Burası sıkma yeri tam 12 mermi taşıdığı için her
Aman dikkatli dede.
Arka taraf ağır olursa dengemi sağlayamıyormuşum dede.
birinde 6 mermi var. Ve bu şekilde mermi değiştirmesi yapabiliyoruz.
O zaman gel ön tarafa bakalım. Hem kaykaylı bisikletini sürerken ayakların da rahat eder.
Bu şekilde böyle Nerf tanıtım videosu.
Canım dedem, artık istediğim kadar eşya taşıyabileceğim.
Ben genelde bunu böyle kullanıyorum ama neyse, ama bu böyle yapılıyor. Yapılıyor bu. Arkadaşlar internette çok Nerf videosu gördüm. Bu Nerf benim için çok iyi oldu. Babam getirdiği için bayağı da bir güzel.
Aslan!
Bu arada arkadaşlar mermisi yok maalesef.
Aslan!
100 mermili
Hala dönmedi. Sakın parka gitmiş olmasın.
Nerf mermisi 100 tane eşittir 179 TL diyor.
Çantalardaki bütün bisikleti burada buluşalım demiştik. Ben o işi çoktan çözdüm. Çantada birer tane sandviç, birer tane de su kaldı.
Ben bir mermi bir de silah alırım.
Yoksa hepsini yedin mi?
Arkadaşlar bu arada Nerf fiyatları bayağı bir ucuza düşmüşler.
Hepsini nasıl yiyeyim Zeynep? Birkaç tanesini de eve bıraktım. Geri kalanları da afiyet mideye indirdin yani.
Mis gibi bir Nerf 179 TL.
<laughs> Biraz fazla oldu sanki.
Ben almayı düşünüyorum.
Aa, aslan gelse de bir an önce parka gitse.
Çünkü 600 TL'den fazla para biriktirdim.
Bence de yediklerini ancak parkta eritebilirsin.
Neyse benim için çok iyi oldu.
Aslan neredesin?
Böyle bir Nerf tanıtımı.
Merhaba arkadaşlar.
Her şeyi bir de anlatıyorum. Buradan yan değiştirme.
Hı? Ha?
Buradan atış yapmak için kuruyoruz.
Bu senin çantan mı? Evet, çantamı taşımıyorum artık.
Şöyle göstereyim.
Sürüyorum. Fazla eşyalarını eve bıraktın mı?
Kurmalıyı ateş edince dönüyor burası.
Hayır, artık tüm ağırlığı benim yerime tekerlekler çekiyor.
Bir arkadaşımda daha Nerf var.
Benim de aklıma gelebilirmiş aslında.
Ondan dürbün isteyeceğim.
Ben de istiyorum bundan. Ben de, ben de.
Ya da dürbünlü Nerf alacağım.
Dedemle konuştum, size de yapacak. Yaşasın.
Şimdi ben bu videoyu internete yükleyeceğim.
Bu çantayla her yere gidebilirim. İlk nereye gitsek acaba?
Çok iyi oldu.
Tabii ki parka.
Son bir kez şöyle şarjör denetimi yapacağım.
Benim böyle çantam olsa diğer mahalledeki parka bile giderim. <laughs>
Videomuz bu kadardı. Diğer Nerf videoları için kanalıma abone ol. Videoları beğen. Takip et. Hepsi bu kadar. Ve hiçbir şey kullanmazsınız bu şekilde. Hadi bakalım. Sevgilerimi iletiyorum. Bayağıdan bir video çekmemiştim. Görüşürüz.